Merhaba arkadaşlar, UmiKids'e hoş geldiniz. Bugün yine benim de çok sevdiğim bir çizgi film karakterinin makyajını yapacağım size. Ama dudak makyajını yapacağım. Winnie the Pooh'dan Tigger'ın dudak makyajını yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi ilk önce Tigger'ımızın şemasını çizeceğiz. Sonra boyamamız çok daha kolay olacak. Açık renkli bir dudak kalemiyle ilk önce burnunu ve suratını belirliyorum. Minicik gözlerini, kulaklarını, neresini boyamamız gerektiğini belirliyoruz bu kalemle. Sonra alt dudağımdan itibaren vücudunu yerleştiriyorum. Kollarını belirliyoruz ve bedenini, çeneme doğru uzanan yeri bedeni olacak, göbeği olacak yani. Bu şemaları çizdikten sonra şimdi renklendiriyorum. İlk önce en açık rengim olan sarı ile başladım. Sarı olacak yerleri boyuyoruz. Kulaklarını ve göz kısmını boyadık. Şimdi ağzını boyuyoruz Tigger'ımızın. Tigger'ımızın göbüşü de sarı, göbeğini de sarıya boyuyoruz. Başka ne renkler vardı Tigger'da? Turuncu. Evet, şimdi turuncuyla boyamaya başladık. Vücudunun geri kalanı zaten turuncu olacak. Suratın üst kısmını turuncuya boyuyorum şimdi. Burunda bir boşluk bırakacağız. Farklı bir renk olacak. Kulaklarının dış kısmı turuncu. Kollarımız turuncu ve göbeğinin yan kısımlarını da turuncuya boyayacağız. Turuncular gelmeye başladıktan sonra yavaş yavaş ne makyajı yaptığımız ortaya çıktı değil mi? Tigger'a benzemeye başladı birazcık. Şimdi siyahlarla kontürlerde geçtiğimizde kenarlarına Tigger'ımız iyice belirmiş olacak. Evet, ince fırçayla kenarlarından siyah geçiyorum şimdi kontürler, kulaklarının iç kısmı. Bakın daha yeni başladım bu siyahlarla ama hemen ne olduğu belirlenmeye başladı değil mi? İki tane küçücük göz. Onları da koyduk. Burunun kenarları ve ağzı.
En önemlisi yine bıyıklarımız. 3 tane bıyık çıkartıyoruz. Kollarını ve ellerini de belirledikten sonra damaları yapıyoruz. Üzerindeki kalınlı inceli damalar. Evet. Çok şirin olmadı mı?
Makyajımız bitti. Umarım makyajımızı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğeni butonunu tıklayıp yorum bırakmayı sakın unutmayın, olur mu arkadaşlar? Ve videolarımdan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız lütfen UmiKids'e abone olun. Görüşürüz. Bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz.